Arkadaşlar, ben Koray. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olacağız. Yani ne bileyim adı neydi unuttum arkadaşlar. Yani Atatürk'ü çizeceğiz. Atatürk biliyorsunuz ki en iyi atalarımızdan biridir. Yani birinci sırada Türkiye'nin arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce gözünü çizeceğiz. Olmadı. Özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim olmadığı için. Oldu, yanlışlık oldu. Evet arkadaşlar, böyle göz çizeceğiz. Arkadaşlar sonra bunu kaşlar yok. Kirpikleri var. Kirpiklerini yapalım. Şöyle. Arkadaşlar kaşı var. Yani biliyorsunuz ki kaş olmazsa olmaz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim yanlışlık olduğu için. Bunları görmeyin. Arkadaşlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaşı çizdik. Görüyorsunuz ki. Bir de Atatürk'ün gözü var. Yani göz içi. Şöyle çizdik. Sonra şöyle bir tane daha aynısı. Sonra şöyle oldu. Arkadaşlar sonra şöyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle oldu. Evet, görüyorsunuz ki Atatürk'ün birinci gözü oldu. Babaya daha çok başka birine benzedi de neyse. <laughs> Sonra o gözün aynısını diğer tarafa çiziyoruz. Arkadaşlar yani daha YouTuber falan değilken Atatürk çiziyordum ama hep bir şey unutuyordum. Neydi neydi diye düşünüyordum. En sonunda fark ettim. Neymiş söyleyeyim mi? Kaş. O yüzden arkadaşlar bakın. Geçen sene bu resmi yaptım. Bakın görüyorsunuz. Bu resimde kaş falan yok. Yani kaş falan yok. Ben de o yüzden vazgeçtim. Ama Anladım ki. Kendimize bir baktım, bir baktım. Anladım, kaş yok. Ben de en sonunda çizdim. Ama tabii o zaman daha YouTuber falan değildim. Arkadaşlar. O resimlerde hiç bilmiyorum. Hiç. Ciddiyim yani. Arkadaşlar. Öyle bir şey oldu. Ben de ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Her zaman kaşınıyorum. Hadi devam edin. Arkadaşlar bir şey unutmuşuz. Kaşlar. Arkadaşlar bu sefer daha iyi yapıyorum sizin karşınızda. Birazdan işte bıyığını yapacağız Atatürk'ün. Ama en uğraştıran şey kafa oluyor bence. Çünkü kafa yani çok zor oluyor. Arkadaşlar. Ben bir tane resim çizmiştim diye biliyordum. Yanlış anlamıyorsam. Arkadaşlar yoruma yazın güzel mi diye. Ona göre bakacağız. Arkadaşlar belki video dışında bazı şeyler de ekleyebilirim. Yani öyle bir sıkıntı da var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atatürk'ün gözlerini çizdiği düşündüğüm göre bayağı bir güzel oldu. Şimdi burnunu çizeceğiz. Burun şöyle. Bir de şöyle. Arkadaşlar bu daha çok Atatürk'e hiç benzemedi. Yapmışım ama başka birine benzetmişim. Şimdilerdeki insan. Neyse. Arkadaşlar şöyle burun deliğini çiziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çizdim. İçini yine boyuyoruz da bir siyaha. Arkadaşlar kalem olduğu için yani siyah diyorum. Ben kurşun kalemle kullanıyorum ama siz ona bakmayın. Evet arkadaşlar, çizdik gördüğünüz gibi. Sonra bir de bıyığı var biliyorsunuz ki Atatürk'ün. O olmazsa olmaz. Arkadaşlar bu benzemedi.
Arkadaşlar benim bir tane daha YouTuber arkadaşım var zaten. Onunla ikimiz de aynı birbirlerimizi biliyoruz. Yaman oyunda. Ama adam bence kaldırmış. Çünkü Yaman oyunda ya. Hiç oyun videosu çekmemiş yani. Futbol. Futbol da bilmem spor ama hani oynuyoruz ya bedende okulda. Futbol. Herhalde onun için demiş. Arkadaşlar bıyığımızı çizdik. Bir de ağzı var bildiğiniz gibi Atatürk'ün. Şöyle. Ha, oldu. Bir de şöyle. Bu ne lan? Ay özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Arkadaşlar oldu. Bir de şimdi neyi var? Neyi oldu? Neyi oldu? Kafası. Ama kafa çok uğraştıracak bence ya. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmalısınız Atatürk çiziyorken. Bakın şöyle yavaştan kafa gibi gideceksiniz. Ama ben bence bunu yapamayacağım kafa işini. Arkadaşlar en sonunda gölgelendirmeyi yapacağız. Eğer unutmazsam tabii ki de. Bazı her şeyi unutuyorum aga. Yani bak. Şu an güzel gidiyorum. Bakın bununla görüyorsunuz. Görüyorsunuz yani. Bir şuna bakın bir de buna. Hangisi güzel yorumlar yazın. Daha şimdi yaptığım mı yoksa sonraki mi? Arkadaşlar öncesinde de oldu. Daha güzel gidiyorum bence. Arkadaşlar biliyor musunuz? Hiç böyle güzel çizmedim. Mesela istiyorsanız bir tanesini göstereyim. Arkadaşlar bakın. Hep eskilerinde yani bakıyordum YouTube'dan. Ama şimdi kendim çiziyorum valla. Öyle söyleyeyim. Evet yerimize oturalım. Arkadaşlar çizmeye devam edin. Ha. Çıkmasan. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diye söylediğimize göre hadi devam. Arkadaşlar güzel yapıyor muyum? Yorumlar yazın.
De kulak çizeceğiz. Arkadaşlar kulak var. Evet. Bu ne be? Arkadaşlar hep kickbox, hep kickbox. Bir kere de kendi sesimi duyun Allah aşkına ya. Yani evet biliyorsunuz sesimi merak ettiniz kim diye. Yani ben kolay. Ama yani yüzümde merak ediyorsunuz. Bir çok abone olalım. 10 bin milyon falan veya 10 bin. O zaman göstereceğim. Veya bazen de gösterebilirim yani. Arkadaşlar kulak yine olmadı. Arkadaşlar onu video dışında da halledebilirim belki. Neyse. Çok silgi kullanıyorum vallahi ya. Evet arkadaşlar, şimdi ne kalmıştı? Ha, saç, evet. Saç kaldı. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu daha çok ne yaptım ya? Bak saçta her zaman sorun yapıyorum be. Vallahi ciddiyim. Arkadaşlar YouTuber olmamın hikayesi şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar, ben her zaman YouTuber olmayı istiyordum. Yani ama işim kalmıyordu yani. Sonra babam bir işe başladı. Zaten işte çalışıyordu ama daha güzel işe, tiyasiye. Şimdi ben de babamın daha çok işi kaldı. Yok, daha çok zaman kaldı. Sonra benim de daha çok vakti kaldı. Sonra ben dedim ki baba ben bir YouTube kanalı açayım dedim. Sonra babam da izin verdi. Sonra gittik. Adımı bir sürü değiştirdik tabii. Düşündük düşündük. En son babam Koray'ın Dünyası yazdı.
Bir tane video attık. Yani video zaten çok eskiydi arkadaşlar. Tabii çok az abonem olmuştu. İkinci videomu attım. 20 abone oldu. Yok, 19 mu ne? Sonra üçüncü videomu attım. Kaç aboneydi? 21. Yok, 20. Sonra dördüncü videomu attım. 23. Arkadaşlar bu şu an 5. videom herhalde. Bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar. Atatürk'ü biliyorsunuz yani. Atatürk diyoruz kardeşim, Atatürk. Arkadaşlar söyleyeyim size, ben genel izleyiciyim. Anneler babalar yani kızmasın. Ben genel izleyiciyim. Yani öyle bir şey var. Kötü laf falan yok. Kötü örnek falan yok. Oldu, kötü lafı yanlışlıkla söyledim. Özür dilerim. Ama söz verdim, bir daha söylemeyeceğim yani. Anneler babaların içi güvenli olsun. Çocuklarınız da spor gönderebilir. Yani spor videosunu da atıyorum diye. Çocuklarınız da daha çok spor çeksin ki ilgisi. Daha çok sağlıklı bile olsun. Arkadaşlar saçı çizdim. Arkadaşlar ya burayı anlayamadım. Neyse. Evet şöyle onun önlüğünü çiziyoruz. Bunu arkadaşlar. Arkadaşlar gözler başka birisine benzedi de daha çok benim kendi gözüme benzedi bence. Yani öyle bir şey de var. Aga bak yine. Evet arkadaşlar şu an kıyafetini çizdik. Şu an kıyafetin üstündeki çizgileri çiziyorum. Evet. Arkadaşlar nasıl oluyor? Güzel mi?
Arkadaşlar bazıları 8 yaşında belki. Zaten ben de 8 yaşındayım. Kim bilir belki 9 yaşına girmem 2023'ten 2 ay sonra. Arkadaşlar ben 3. sınıfım yani. Ama dün bir şey oldu. Bakın bizi 2. sınıf yendi. Biz 3. sınıfken bütün erkek toplandık ama bizlerin yine yendi be. Yani bizde bu var. Bizde bu var. Evet arkadaşlar, noktaları çiziyoruz. Evet arkadaşlar, yaptım. Bir de gölgelendirme var yani. Evet arkadaşlar, gölgelendirmeyi yapıyoruz. Arkadaşlar helikopter videosunu sevdiniz mi? Arkadaşlar ama vallahi billahi oldu, çok kötü bir şey oldu. Başıma su döküldü. Bir de yetmemiş gibi su soğuktu. Yani su çok soğuktu. O zaman tabii kıştı. Arkadaşlar ben de oldu öyle bir üşüdüm ki. Yemin bile ederim. Sonra olacak oldu. Hasta oldum. Çocuklar bak, birlik olmadı. Siz sıcak yok. Soğuk suyla oynamayın. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şunları yapmamız gerek. Arkadaşlar arkaya nasıl bir model yapalım? Atatürk genellikle dışarıda oluyor. Ha. Ağaç. Arkadaşlar özür dilerim. Video çok geç saatte geldi. Vakitim olmadığı için özür dilerim. Bir dahakine çok erken saatte gelecek. Yok. Erken saatte gelecek arkadaşlar. Arkaya bir de adamlar çizin. Arkadaşlar bu bildiğiniz neye benzedi Allah aşkına? Adamın Arkadaşlar abone olsanız size yüzümü göstereceğim. Yemin ederim bak. Beni bir 1000 liraya 100 liraya çıkartın. O zaman göstereceğim. Arkadaşlar. Ev vlog çekeceğim, vloglar çekeceğim, bir sürü şey çekeceğim. Arkadaşlar şanslısınız. 30 gün sonra otel vlogu geliyor. Yemin ederim. Arkadaşlar belki o zaman belki yüzümü gösteririm ama yani telefonumda var benim. Şu an kendi telefonumdan çekiyorum işte. Arkadaşlar arkaya başka kimleri çizelim? Ha, aklıma bir şey geldi. Evet arkadaşlar resmimiz bitti desem mi? Komik bir görüntü oldu. Arkadaşlar bir de Türk bayrağı çizek mi arkaya? Evet çizek bak. Göremiyor musunuz? Ha? Yani bu yıldızı hiç yapamıyorum vallahi ya. Evet kırmızımızı alıyoruz arkadaşlar. Ama çok kalem var aynı. Başlık kalemi şu bu. Bu değil. Bir de yani kickbox'um var ama ya. Arkadaşlar belki yani bir tane daha video gelir kickbox ile ilgili. Bir kere gelmesin diyorsun. De evet. Arkadaşlar yakında oyun videosu da gelecek tabi. Bulutta çizik mi? Yok güneş. Güneş nasıl çizilir? Arkadaşlar bir tane arkadaşım var Halil diye. Çok kötü biri. TikTok falan izliyor. Bizden küçük bak 7 yaşında. Çocuk TikTok izliyor. Yani ben de ona diyorum TikTok izleme aga. Bak kötü şeyler oldu dedim.
Çocuk dinlemiyor. Bak, dersteyiz. Matematik dersindeyiz. Çocuk diye sesler çıkarıyor. Ben de bu çocuğun kafası nedir diyorum. Çocuk boş boş hareketler yapıyor. Yemin ederim. Kızmayın arkadaşlar. Kötü bir şey de demiyorum zaten. Matematik de iyi ama bizim dikkatimizi dağıtıyor. Böyle saçma sapan şeyler söylüyor. Ben de işte o yüzden onunla hiç arkadaş olmadım yani. Bir kere olmuşumdur ama yani hiç olmuyorum. Aramızdaki tek o şeyliği yapan o. Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Kulağı çizdik. Güneşin şeyini ısıldı. Evet arkadaşlar, güneş de bitti. Bitti. <laughs> Arkadaşlar bu adam bence şişko oldu ben göre. Arkadaşlar evet bitti. Bitti arkadaşlar. Evet. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar evet videomuz bu kadardı. Bakayım kaç dakika olmuş. Oha 23 dakika. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum videoyu. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.